Sevgili seyirciler, Bursa Ekonomik Sosyal Araştırmalar Merkezi olarak her iki haftada bir düzenlemiş olduğumuz programımıza hoş geldiniz. Bu hafta iki bin yirmi yılında hayatımıza giren, pandemiyle birlikte hayatımıza giren maskeyi masaya yatıracağız. Konunun uzmanı olarak Bursa Teknik Üniversitesi'nde Polimer Malzeme Mühendisi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Kenan Yıldırım hocamız bizimle birlikteler. Huzurlarınızda hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam, dünyaya pandemiyle birlikte bez maske de olabilir diyerek dünyaya bez maskeyi kabul ettiren kişi olarak e, tanınıyorsunuz. E, isterseniz yani biz halkımız ve e, insanlar olarak maskeyle ilgili merak ettiğimiz sorular var. Bunları yönelteceğiz müsaadenizle.
Buyurun.
E, günümüzde kullanılan maske tipleri nelerdir? E, pandemi için hangi tür e, maske kullanılmalı sizce?
Evet, günümüzde aslında pandemiden önce de maske kullanımı vardı ve üç sınıf altında toplanıyordu. Bu maskeler toz maskesi, cerrahi maske, bir de nükleer, biyolojik, kimyasal e, maskeler geçerdi ki kimyasal, biyolojik e, maskelere N B C maskeleri derlerdi. N B C maskeleri tamamen askeri amaçlı veya yangından koruma için de böyle tüpler olan, hani e, yüzü tamamen kapsıya, kaplayan bir maskedir. Onlar pandemi ve diğer tozlardan ayrı bir sınıfta sadece e, gazlarla tepkimeye girecek, işte aktif karbon veya zeolitlerden oluşan e, gaz, zehirli gazı içine hapsedecek şekilde bir sistem olan kapsüllerle çalışan e, gündemimizden tamamen uzak maskeler. Bunu bir tarafa bırakırsak iki tane maske e, karşımıza çıkıyor. Bunlardan birisi toz maskesi, biri de cerrahi maskeler. Toz maskesinin aslında kullanım yeri biraz E, farklı olmasına rağmen pandemiyle birlikte bu insanlardaki panikle toz maskenin de cerrahi maske amaçlı kullanımı başlamış. Hatta hastanelerde vesaire bile toz maske kullanımı başlamış. Sebep de şu, daha iyi koruyor bilinciyle. Dolayısıyla da şu anda günümüzde iki tane maske tipi aslında sosyal boyutta e, kullanılıyor. Ancak biri de özel bir boyut olan e, N B C dediğimiz nükleer biyolojik silahlara karşı e, zehirli gazlardan korunmaya yönelik maskeler. Dolayısıyla bizi ilgilendiren iki maske var. Bunlardan birisi cerrahi maske, birisi de toz maskesi. Toz maske genelde taş ocakları, işte marangozhaneler, kömür ocakları, böyle tozların oluştuğu yerlerde kullanılması gerekir ve kısa süreli kullanılması lazım. Çünkü filtrasyonu çok yüksek, e, nefes alabilirliği çok düşük olan maskeler. Çok, çünkü mikro ve nano boyuttaki tozları da filtre etmesi gerekiyor. Dolayısıyla da karşımıza aslında pandemi döneminde en önemli maske olarak cerrahi maskeler çıkıyor.
Teşekkür ederiz hocam.